Ben de aynı.
Silah bulamadım. <laughs> Tehlike geçti mi?
Hayır.
Adam nerede? Ee, ağır dolduruyor ya. Şu sülale kaldıranın mermisi. Acık hızlı doldursa.
Sülale kaldıran ne oluyor?
İ P. Bunların lootuna ne olmuş ya? Hiçbir şey almamış mı bunlar? Açtığımdan don çıkıyor ya.
Oy Hasan dayı. Helal dayı.
Vurdum.
Çok iyisin.
Allah. Vallahi vurdum. Geldim.
Biz gidiyoruz.
Şuradan bir mide hapı içeyim.
Aa, ben araç.
Anamın mide hapı bu. Fırık açıyor ya kapağını. <laughs>
Allah'ım.
Pepsi. Öteki de Pepsi. <laughs>
Benim narin narin yarim suya düştü hayalim.
Arkamda adam var, arkamda. Aa, arkamda adamlar var.
Ya silah yok.
Yine kasmaya başlıyor. Lanet olsun dostum.
Silah yok ki.
Yine kasıyor oyunum. Hani kız arkanda? Oradaymış lan.
Aa, silah yok, saçmalama.
Ya ben sizin yanınızdayım. Neden düşüyorum da bayılıyorum ben, öldürüyor adam beni. Yani sıfır takip yani, sıfır takip.
Silah yok ya.
Ben silah bulamadım.
Ben de aynı.
Silah bulamadım.
Ya git ya, ben sizden ayrı takım.
Abla şu bot burada.
Orada bot var.
Abla onu sen.
Ne haliniz varsa görün ya, ben karışmıyorum hiçbir şey artık. Bana ne?
Tehlike geçti mi?
Hayır. Mermi yok, mermi. A K'nin yirmi mermi var.
Dayı gel can bas dayı.
Benim daha hala silahım yok.
Solumda adam var.
Headshot var. Aa öldü. Tamam.
Öldü.
I got supplies.
Yelek bulmak lazım. Dayı burada D P var dayı.
Lan ben ses aldım yakınımda. Bug'a girdi bence.
Ben de bir zıplama bir şey geldi ama bug herhalde.
Bug'a giriyor bak.
Allah.
Ah be,
Yanması lazım.
Araba çalıştı.
Araç.
Duydum. Kaçıyor.
Kaçıyor.
Hı hı. Allah! Bomba sandım. Adam indi, adam indi, adam indi buraya.
Enemies ahead!
Dayı, dayı biraz böyle bayılma olur mu?
Size döndüm.
Arka evlere, ilk indiğimiz yere. Bir kişi indi. Aa, orada silah yok ki. Adam indi de. İki kişi indi. Üç.
Aa biri daha indi.
Ne oluyor oğlum?
Ölen bir daha geliyor.
Bir baygın.
Ölmeye doyamıyorum.
Bir tane daha var. Bir tane daha var. Burada kill var. Çalabilir miyim? Çalarım ya.
Araba.
Ben dayı ben. Kaç kişi yazıyor?
İki kişi kaldı.
Tamam, yavaştan girelim. Yavaş yavaş. Ölmeyin ama dayı. Dikkat. Yavaşça gireceğiz.
Bunlar ayrı ayrı galiba öyle. Aa üç oldu. Artıyor. Adam önümde lan. Hepsi önümde, öldüm.
Önün? Önün neresi? Şey, dış duvar değil mi?
Duvardalar. Bomba atacağım. Bir dakika.
Watch out!
Şurası.
Nasıl oynarız? Oy!
Bu bayıldı.
Çok iyi. Biri daha bayıldı.
Çok iyi.
Bu kill çektim mi? Bitti bitti tamam.
Bir kişi daha var.
Ama dört yazıyor. Aslan da burada.
I got supplies.
Aslan yok mu?
Aa o da mı burada?
Yokmuş yokmuş yokmuş. Sen bir kişi daha var.
Yo yo burada değil ki.
Adam buradan sandıktan A V
Ad- adam indi dayı
A- ada,
M almış.
arkanda.
adam indi.
Watch Enemies ahead!
Şuraya adam indi.
Dayıcım. Gördüm adamı, gel. İlk atladığımız yerde adam. Uzisi vardır sadece diye düşünüyorum.
Önümde. Burasının sayı yine arttı baya.
Sol var. Sol var.
Help!
Aa arkadaymış.
Yeni bloklama, öyle kal.
Heh.
Çok iyi. Arkada bir daha var. Buna sıkıyordu ama.
Tamam. Üf.
Geldi. Arka bot herhalde.
Burada, burada.
Marked a location.
Cam basıyorum.
Hayır sakin, sıkıntı yok. Canını bas, bomba gelmesin. Dışarıda duvarda tahminimce.
Evin içine girdiydi Güllü, bu tarafa doğru.
Öyle mi diyorsun dayı? Tamam.
Marked a location.
Şu ev, şu ev. Evin arkası mı içi mi? Duvar arkası değildi. Ama yine de belli olmaz. Bir değiştirmiş olabilir mi?
Tamam dayı, senin gibi dönüşmeye çalışmış da.
Hallettin mi?
Hı hı. Dayı ya adam dönüşmüş, yemin ederim senin gibi dönüşmüş, orada duruyor. Orada durulmayacağını biliyorum, böyle orada bez bebek yok ya. Kıyamam ya.
Ee,
Hayır. Irk geldi ırk.
Adam geldi, adam geldi. Dip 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 dip.
şu
Allah'ım şu silahı al.
Dayı selam mı?
yalvarıyorum silah çıksın oğlum.
Bir daha var abla. Şu önümde bir yerde.
Farkındayım. O arka sıkıyor, arka. Oy. Tombiye bak bak adamı.
Şu duvarda bir yerde tutuyor.
Sen vurdu onu, vurdu. Tamam, acele etmeyin, hiç acelemiz yok. Lan.
Önümde adam, önümde şurada bak, dikkat edin.
Hı, on beş oyuncu var bak bölgede, on beş.
Önümde. Bot mu la bu?
Ne botu?
Yok gerçek. Önümde kutu. Abla bana gelirsin.
Oğlum bu nerede?
Aslan neredesin? Gördüm.
Heh, ben de onu arıyorum bir saattir ya.
Vurdum onu.
Bunlar biraz geçindi.
Abla bak şurada adam. Şu kutuda. Var mı bana yardım?
Ben
Aslan abla gel.
Şu an yok.
sen, ben senin arkandayım.
Bak şu kutuda. Kutuda bak.
Help!
Tamam gel buraya abla.
Geldim.
Geliyorum ben, az sabredin. Çok iyisin.
Yardım lazım.
Yeni geliyorum, yeni yeni. Kaldır kaldır, bakıyorum ben, kaldır.
Dört kişi var.
Ben bu botu nasıl vurayım?
Gitgide çoğalıyor.
Şu arkadan gelen mi var?
Bot geldi oraya, bot gördüm.
Tabanca sıkıyor ha biri orada. Ha botu vurdu herhalde abla. Oraya dikkat edelim, arkalanmayalım.
Botmuş bu.
Farkındayım.
Temizledik mi?
Hayır dayı, neyi temizliyorsun?
Hayır hayır.
Yok.
Adam balona mı bindi? Ne yaptı bu?
Balonu biliyor.
Yok, balon kendisi açılıyor.
Hayır.
Bu önümde önümde bir yerde.
Kızım dur bir dur.
Dayı gördüm adamı.
Geldim sayılır.
Nerede?
Bir baygın.
Ha, diğerini de ben gördüm.
O da baygın. Kilimi çekme namussuz. Bir tane daha var. Öne çıkacak. Selam. Sol sol sol. Aynen aynen orada.
Burada burada.
Gördüm gördüm. Gördüm gördüm.
Çok iyi. Daha var daha var daha var.
Hay. Senin anan bak.
<laughs> Çok ayıp.
İki tane kaldı.
Vallahi çok ayıp. Dayı görüyorsun değil mi? Bak. <laughs> Dayı.
<laughs>
Bunları gör.
<laughs> Ee,
Ne diyor? Duyuyorsun. Duyuyorsun. Duyuyorsun.
Can havliyle adam arıyorum. Bitti le.
Bitmedi bitmedi dayıcığım, bitmedi. Daha iki kişi var.
İki kişi kaldı da pusuyorlar herhalde. Anlamadım ki.
Bunların bunların lootuna ne olmuş ya? Hiçbir şey almamış mı bunlar? Açtığımdan don çıkıyor ya.
Vallahi sorma dayı. Ben de yemin ederim şans yok bak.
Geldim.
Ben de şans yok. Geçen oyundan zaten anladınız şansımın olmadığını. Hadi bul bulabiliyorsan bu iki kişiyi.
Hah.
Ne oldu?
Benim yanımdalar. Çabuk iki kişi.
<laughs> Geliyoruz.
Ay, aslanım da zaten.
Help, help. Ya hayır ya. Ya git şuradan ya. İki kişi kutuyu açıyor biri.
Nereye gitsin?
Kapının arkasında. Ya öf.
Bom.
Neden ben ya?
Ölmedi mi? Öldü değil mi?
Allah.
Aslan ay yazık oldu sana ya. Bot geldi de ben de bot vurayım işte. Haha.
Botçuk geldi.
As Aha aslanın botlarını vurayım, ne yapayım? Aha bot geldi. Allah Allah. Neyse vurdum.
Sanki hiç bot gelmemiş gibi.
Aslanın botunu da vurayım da. Aha bir tane daha geldi. Bu kadar olur ya.
Bir bot daha var.
Aa. Aslan. Aha bunu da vurdum.
İnşallah ölürsün orada.
Allah'ım bu kadar insan keyif alırım bot vururken ya. Tüh.
<laughs> Tüh ya.
Tüh. Dayı ne yapsak ki ya? Vursak mı botları? Yok ya, kendi birbirlerine vursun, saldım.
Dayıya sal bari.
Ay saldım botları, birbirine vursun.
Şey,
Pislik ya.
Ee, şu aslan harita
Geçiyor.
Harita.
Erin, Erincilan haritayı görmüyorum ki ben. Aslan arabayla alayım geleyim şuraya diyeyim.
Dayı haritayı boş ver dur.
Yok yok dayı gelme gelme.
Ya kalsın ya, ölmeseydi bize ne? Aa şurada şu botlar da birbirini vuruyor. Şunları da vurayım.
Ha?
Ver A V B. Ver abi.
A R M çıkarsa mermisini alırım ha.
A M R dayı o. A R. Ben sana direkt A R'yi vereyim.
He, he. Yok bende de var da. Lan bu kapı niye açılmıyor?
M G çıktı ya.
Mermi, mermisi beş tane.
Ben M G oynayayım hadi.
Mermiler, mermilerini vereyim ben sana.
M G.
Aa bunlar da karar vermediler ha.
Ah be.
Ben burada loot
Sana ne?
Bak Hasan dayı burada A M R var.
istiyorum ne alsam diye e, tartışıyorlar.
Mermilerini al buradan gel. beş tane mermi var burada gel.
Sana ne?
üç yelek var abla bir de.
Ölmeyeydin.
Sana niye?
Ölmeyeydin.
Bir dahakine sen ölürsün.
<laughs> Loot payla Loot paylaşı yok ya.
Ölmeyeydin. O benim sorunum değil. Ölmeseydin. Hadi gidiyoruz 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 gidiyoruz. Aha, aha bot geldi.
Gel gel gel.
Allah'ım ya hiç vurasım gelmiyor. Bıraktım botları. Hadi gidelim. Hiç aslan yok.
Ah içim şişti. Vallahi içim şişti ya vallahi bak.
Hadi gidiyoruz. Botları hiç vurasım gelmiyor.
Çıktım araç bakıyorum.
İçimden gelmiyor.
Ha.
Vurmayacağım. Aslan yok ya.
Buldum araç.
İşte ben böyle bir arkadaşım.
Geldim.
Biz gidiyoruz.
Şuradan bir mide hapı içeyim.
Alanla mı gidiyoruz?
Mide hapı mı?
Aa, ben araç.
He,
Mide hapı
Ağrı kesici.
anamın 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 mide hapı bu.
içecek.
Çıkırık din açıyor ya kapağını.
Nasıl ya?
Allah'ım.
Yeah. <laughs>
Biz gidiyor geliyoruz.
Ya bir zahmet yani artık yeter da.
Neyse vurmayayım ya. Aslan yok. Boş ver.
Dayı sana bot diyor bak.
<laughs>
<laughs>
Kadın oradan ortalığı karıştırıyor.
Bana
Sana bot diyor.
Hava.
benim bebelerim de bot diyor bana. <laughs>
Alana ölmesek bari.
Geberim.
Yok be, ölmeyiz abla.
Dayı hayır hiç.
Yo, direksiyonu hemen bırakın, cam basan.
Cam basacağım.
Bende üç tane, bende üç tane tam dolduran var. Dört tane kit var.
Tam dolduran ne?
Tam dolduran hangisi oluyor?
Üç tane, üç tane mide hapı. Şey var yani basıyorsun da tam dolduruyor ya canını.
<laughs> Mide hapı. At şırınga.
Ee, mide hapı.
Peki enerjinin ismi ne? Enerji içeceğinin.
Yok, şırınga değil.
Yok sağlık çantası, sağlık çantası gibi.
Sürsene.
Şırınga değil. Hani büyük var ha.
Selam sür bakayım. Selam sür.
Abi git dayı bir şey bilmiyor bu ya, bir de P U B G oynuyor.
Dayı enerji içeceğinin adı ne?
<laughs> Mide hapı.
Mide hapı.
Hayır o ağrı kesici.
Pepsi, öteki de Pepsi. <laughs>
<laughs>
Allah'ım.
O da baş ağrısı.
Bak hele, işin
Aslan.
Baş ağrı hapı.
enteresan yanı ne biliyor musun?
Ne?
Sürekli oyun oynadığımız zaman Oyun arkadaşlarım da bundan sonra o adı demeye başlıyor.
He.
<laughs> Mide
Tamam.
Evet evet otomatik ben öyle.
hapı tepsi diyor.
Aslan. Mide hapı varsa ver bana. Bak beş tane ben sana atarım.
Ay bunlar da bir
Mide hapı.
hmm, üç kask yok muydu hapı?
Dayı.
Efendim.
e, Sargı bezine ne diyorsun?
Sargı bezi diyor.
Ha, kite ne diyorsun?
He. Ona da kit diyorum ona da.
Ha, yani bir özürünü doğruyu söylemem arada iyi.
<laughs>
Aslan geldik.
Bak hele.
Gelmeseydiniz be.
Şeker hapı hangisi?
Sulu yer de miydin ya?
He dayı ya.
En gıcık kaptığım yer haritada ha.
Ha, ha.
Sinir oluyorum buraya.
Ne yapayım dayı?
Haritada hangi?
Ölmeyeyim diye oraya atladım.
Haritada en küçük olan neresi dayıcım haritada? Aslan bir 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 zıpla zıpla.
Sulu bölge.
Su şehri. Ha.
Tamam alın beni daha.
Aslan hadi.
Kullu vereyim mi mide hapın yok mu?
Selamun aleyküm.
Var var mide hapı dolu.
<laughs>
Aleykümselam.
He.
Ha.
Aleyküm selam.
Yo yo.
Ya sen olmadan bu olmaz.
Yo dayı yo yo.
Havada vurduk gül. Gül gül havada vurduk gül.
Havada vurduk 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 havada vurduk.
Hadi vurduk vurduk. Kesin ben öleceğim.
Nasıl değil bir silah ver. Ya bir silah ne olur bir silah.
Ya vermedi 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 anasını satayım ya.
Nerede bu adamlar?
Nereye nereye?
Havada vurdum havada vurdum. Selami önümüzde.
Alay önümüzdeki evde.
O.
Adamda silah yok. Selami Selami. Selami canım yok Selami. Arkam geldi.
Uy vurdum birini. <laughs>
Helal dayı. Lan.
Vur, vur dayı onu vur. Heh, helal. Kim vurdu onu?
Lan yana eğilme oğlum. Allah Allah.
Dayı kit var mı dayı?
Yok ki hiçbir şeyim yok.
Baksana canıma bak. Üflesem düşeceğim ha.
Abo.
Abla ben de var. Neredesin? Gel gel gel.
Yanındayım. Bir arabayla geldi.
Ben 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 ben.
Güllü arkadan geliyor Allah'ım ya.
Ne yapayım adamları vurdum. Ya yok ya ben yok
Biz burada
Önümde
yaranamıyorum.
savaşıyoruz.
adamlar.
Savaşıyoruz mu?
Biz burada savaşıyoruz, o da araba sürüyor.
Ananı satayım. Ne yapıyorsun burada ya?
Hayır.
Ne yapıyorsun burada ya? Ne yapıyorsun ya?
Ya ne oldu Güllü?
Böyle bir şey yok ya. Aleykümselam. Ama ben ama çok güzel çıkıştım orada. Bir takım bitirmiştim. Böyle bir şey yok ya.
Sıfır can ya.
Yalan mı?
Selami.
Tepemizde adam.
Oy
Hadi Hasan dayı helal.
Helal dayı, helal dayı, helal.
Hasan dayı. Helal dayı.
Vurdum.
Adamsın, adamsın, adamsın lan.
Çok iyisin.
Vallahi. Vallahi vurdum.
<laughs>
<laughs>
Abo. <laughs> Tuttum.
Hasan dayı hemen market aç market. İşim bitince.
Rastgele. Ne oldu?
Abla şuradan tutla. Diğer taraftan tutla.
Ne oldu?
Görmüyorum ki.
Bütün o M P mermilerimi adam vurmaya kullandım.
Hasan dayı bir market aç kit alalım.
Lazım kit, acil kit.
Şur Şuradan.
<laughs> Şurada.
Yalnız benim canım full duruyor. Kimse vuramıyor beni.
Dayı sen görünmez gibi bir şeysin.
Vallahi sen arkadaş şans. Araba geldi.
Arabaya bin. Kandırıklıyor mu ola?
Sağ. Sağda ses var.
Verdim değil mi Fatih abi?
Soldan açıldım.
Her merminin hakkını verdim. Mermim bitti öyle öldüm. <laughs> Mermim, mermim bitmese ölmezdim yemin ederim.
Aa düştüm ben düştüm.
Geliyorum.
Selami. Şurada adam bak.
Ee, burada.
Ya lanet olsun dostum.
Gullu.
Dayı rahat olun ya, geldim ya.
Ah be. Gullu yetiş.
Yetişiyorum dayı. Öyle bir söyledin ki yemin ederim.
<laughs>
Ne kadar leş yaptın sen Selam ya.
Abla kit, kit var mı? Kit var mı abla?
Bir tane var bir tane.
Tamam sen bas onu.
Tüh, para atsam da atsaydınız dükkandan.
Hasan dayı gel. Hasan dayı gel buraya gel.
Daha üç oyuncu var. Güllü geldi mi ki?
Uy.
Geldim.
Gel.
Abla para varsa para varsa şuradan alsana abla.
Yok ki param.
Güllü sakın ölme.
Ay ya böyle bir şey yok. Selam body'den.
Selamiye destek.
Destek de önüm vardı.
Arkam geldi ya. Zıpladım yanlış. Abla şurada adamı tutuyor. Üstten vurursun onu.
Ya Allah belanı vermesin. Çok güzel be.
Şurası kaldı son.
Allah. Gül.
Sakin bir şey yok.
Adam geriye kaçıyor.
Abla bura geldi, bura geldi. Gül abla. Gül abla sen kaç, sen kaç. Doğma hakkın yok. Bak burası geldi.
Kaçamam oğlum.
Çok kalabalık.
Ay.
Onu satayım.
Geri doğru koş, geri doğru koş sen. Onlar onlarla fightlar.
Öldü ki orası.
Of on.
Hadi oğlum uçak. Hadi hızlı git lan.
Hayır.
Abla dışarıda araç vardır. Sen direkt araca atlayıp kaçmaya çalış.
Ya da gelelim
Görme.
Geliyorum ben sana doğru.
mi Gül?
Kaçtım la kaçtım, gelmeyin. Gelmeyin la kaçtım. Oğlum ben çok şerefsizim. Çıkın çıkın gelmeyin.
Tamam. <laughs>
Şuraya doğru gelirsen abla güzel olur. Orada buluşuruz belki.
Ay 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 çok güzel kaçtım. Geliyorum. Okey.
Ama çok güzel şey oldu ha. İkileşim var ha.
Aa, iyi iyi.
<laughs>
Onu bir şey oldu, bir şey oldu.
E?
Severni'ye gelsenize loot yapak ya. Ne yapıyoruz burada?
He.
Geliyoruz işte. Bir bot vurdum da.
Hasan dayı aracım var bak burada. Allah.
Tamam.
Hasan dayının bile benden fazla leşi var. Bu ne ya?
Dayı bak ben bu ben bunu hakaret sayarım.
<laughs>
Vallahi dayı ben aslanla artık bu saatten sonra yani eskisi gibi davranmayı düşünmüyorum.
Yazıklar olsun.
Duyuyorsun değil mi? Ha- Dayının bile diyor.
<laughs>
Dayının bile. Yani Hasan dayı sen düşün yani.
Allah.
Seni bayağı bir küçümsedi. Ben sana söyleyeyim. Sen sen olmasan onlar oradan çıkamazdı. Bunu da bilmiyorlar. Söylesene dayı.
He.
Sus
Vallahi ben
Allah.
lan söyle. Söyle dayı.
ben biliyorum.
İki sefer iki sefer Selami'yi kaldırdım.
He?
Bir sefer bir sefer e, Aslan'ı kaldırdım. Ondan sonra iki tane adam vurdum.
E, niye bunları söylemiyorlar? Bunlar niye görünmüyor? He?
<laughs>
Yok, bir tanesini de çok iyi kurtardı bizi.
E, şimdi mi aklına geldi? Teminden beri gömüyorsun dayıcımı.
Ee,
Ha, konuş dayı ya.
Ben
adam üstümüzden atladıydı.
Konuş dayı ya. He?
gömmüyorum ki, söylüyorum sadece dayı. Yani bu da ne diyor bu ya?
Aslan ablanın yaşı elli beş. E, Hasan dayının altmış.
Abla araç var burada.
I've located the next play zone.
Bak dikkat edin, pusucu olabilir.
Play zone.
Yani böyle bir şey yedirme Hasan abi ya.
Araç gel. Ha, sen to- araç geldi.
Tamam duydum.
Araç geldi.
Sonra vazgeç.
T T body.
Headshot'ı var, body'si var. İki headshot bir body. Aslan yalandan.
Aynen. Aynen.
Değil mi? Bot geldi.
Bot mu geldi?
Aha vurdum. Tüh ya.
Aha. Tüh ya. Neyse sana yeter bu kadar bot.
Bilim yok ki.
I got supplies. I got supplies.
Adam nerede?
Nerede yok adam.
<laughs> Gitti gitti. Gitti dayı gitti.
<laughs> Dayı valla.
Gelir gelmez kaçtı mı ya?
Nerede?
Nerede? Dayı uğraşıyorum seninle. Çok tatlı nerede diyorsun.
Tam
Ben de.
Benim psikolojim bozuluyor. Adam geliyor. Dayı diyor ki nerede? <laughs> Adam, beynim yanıyor yemin ederim. Adamın yerini falan unutuyorum yani.
tam o anda e, ağır dolduruyor ya şu sülale kaldıranın mermisi. Azıcık hızlı doldursa
<laughs> Sülale kaldıran ne oluyor?
D P. Onunla bir sülalenin arasına gir, charger değiştirmeden geri çık.
Harbiden, harbiden, harbiden.
Ey yeri, <laughs> ey yeri temizler.
Dayı Victor Reis'i biliyorsun da onun silahı.
Victor Reis mi? Bilmiyorum ki onu.
Hı hı. <laughs> Oyunda bir tane karakter var ya Victor.
Ha, erkek karakter.
He.
O, onu seçtim de kalas, kalas gibi ağaçtan kalın ha, saklanamıyorsun.
Aynen. Aynen aynen. Ondan ondan çok korkuyorum ben.
Ağacın arkasına saklanıyor, şey gibi aynı.
Aa, yani.
Kalas gibi aynı ağaçtan kalın duruyor.
Aynen aynen dayı. Ta- aynen.
Görüyor adamları.
Aynen aynen. Onun onun silahı işte D P, D P dayı.
Fişek atmışlar. Hadi hadi hadi. Oo, böyle olmaz takım. İki tane fişek hem de.
kırk üç tane mermisi var ya.
Bizi
Şundan azıcık mermi bulabilseydim.
Valla.
marketten al dayı. Para bulduysan marketten alsana.
Parayı orada... Ha on beş tane olmuş ya. Helal iyi.
Evet. Gel biz alışveriş yapalım dayı.
Rozhok sanki bu abla.
Gel boş ver onları.
Hadi Selim, Selami bizim takım gelmez ablam. Böyle olmaz. Bizi kim kaldıracak? Kim yardım edecek? Gör adama da
Araç gidiyor oraya bir tane daha.
gidiyor da. Takım alo ay, gelin artık.
Mermi alak da geliyor dur.
Tepedeki evlerdeler bunlar.
Dayı mermiye gerek
Dur ya bir işe
Aynen.
kalmayacak birazdan öleceğiz.
yaramayacağız da.
Solda adam var la aslan solda en solda.
He bak sıkıyor.
Evet ama yapacak bir şey yok.
Çok iyi girdik.
Yapacak bir şey yok ona.
Dayı ne yapıyorsun orada gel.
Hasan dayı ne yapıyorsun? Gel gel dayı.
Şu, şu adam vuruyor da cam basıyor. Geliyor.
Hayır ya.
Öldük.
Abla bunlar kaç kişi?
Girme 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 vazgeçtim girme. Kaçıyoruz yürü. Aslan yürü kaçıyoruz. Arabayı çıkardım. Aslan dayı arabaya binin.
Hasan dayı dur dur dur.
Kapıdaydı abla.
Ben biliyorum infosunu da oynayamam şu an. Ay havada patlayacak. Binin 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 ara. Oy arabaya binin. Kaçıyoruz.
Bizim arabamız var sen git. Adam geldi adam geldi şu taraftan.
Aa, geç kaldık geç geç.
Dayı. Vurursun onu dayı.
Bak şimdi bir sıkma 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 sıkma.
Oy.
Lan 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 lan. Bir durun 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 durun. Her yerde adam var. Ben nereye gireceğim ya?
Bir sürü adam geldi.
Ama çok geç kaldınız.
Gül biz arabaya gitmiyoruz zaten.
Geç kaldınız. Arabayı da bekliyorum sizi.
Ah be.
Ya tek kişiymiş ya.
Soldan adamlar geldi.
Geç kaldın geç. Bir saat arabaya gelsen direkt ben sürecektim. Bilseydin. Kötü öldük ya. Bir daha araştıramayacağım.
Ben hangi arabaya bineceğimi, <laughs> bineceğimi şaşırdım.